üç, iki, bir, buyurun başkanım.
Evet, sevgili, sevgili Yalovalı hemşehrilerim, e, Zafer Partisi e, il binamızda e, bugün bayramlaşma programımız var. E, bütün il ilçe teşkilatlarımız e, bir aradayız. E, bu vesileyle e, Yalova halkımızın nezdinde Yalova'dan e, Yüce Türk milletinin e, Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. E, bir il teşkilatı olarak. Şimdi bildiğiniz gibi e, on bir Haziran'da e, Ümit Hocamızın mahkemesi var. E, yirmi bir Ocak'tan itibaren maalesef e, rehin tutulmakta kendileri. E, bu süreç tabii ki A B Göçmenler e, Projesi dört yıldan beri söylediğimiz e, ve son dönemde de bu Abdullah, terörist Abdullah Öcalan'ın çıkarılması ile ilgili gündeme geldiği için e, Genel Başkanımız e, şu anda e, tutuklanmasına gerektirmeyecek bir suçla rehin tutulmakta. Bu ceberut iktidardan inşallah e, el birliğiyle Türk milleti olarak e, kurtulacağımıza inanıyoruz, biz destekliyoruz. İçeride tutmak e, Ümit hocamızı e, zayıflatmıyor, aksine daha çok güçlendiriyor, bizleri daha çok hırslandırıyor. E, bu ülke hepimizin. Biz seksen altı milyonu kucaklamaya geliyoruz. E, onun siyaset yapmıyoruz bu anlamda. Biz vatan mücadelesi yapıyoruz bütün arkadaşlarımızla beraber. E, bu süreçte e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kararlılıkla savunuyoruz ve savunmaya da nefesin, son nefesimize kadar devam edeceğiz. Zafer Partisi sadece bir siyasi parti değil, bu süreçte Türk Halk Hareketi'dir. on bir Haziran'da e, buradan Yalova'dan e, Silivri'ye sabah erken saatlerde otobüslerimizle beraber hareket edeceğiz İnşallah. Burada hukuka inanan, hukuksuzluğu gören partili partisiz. Biz parti başta söylediğim gibi biz e, siyaseti vatan aşkı olarak yapıyoruz. Tüm halkımızı e, bekliyoruz. Bunlara iletişim numaralarını e, sosyal hesaplarımızdan görebilirler. Katılmak isteyen herkesi de bekliyoruz. Son sözü de Gençlik Başkanımız e, Oğuz Eren İtiş'e veriyorum şu anda.
Teşekkürler. Ee, tüm e, aziz Türk milletinin e, bayramını kutluyorum. Korku dağlarını birlikte aşacağız. Birimiz bin olup Silivri'den taşıyacağız.
E, teşekkür ediyoruz. on bir Haziran'da Silivri'de görüşmek üzere.
Evet. Haziran'da ümit var.
Haziran'da ümit var. Kavuşacağız inşallah.
Yakalım meşaleyi hep birlikte, karanlıklar içinde kalma. Zafere inan, atandan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele. Yakalım meşaleyi hep birlikte.